Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars. Brawl Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars. Yeter lan yeter. Kuşlar da bir bağırıp duruyor valla. Arkadaşlar ben kulaklık taksam acaba? Kulaklık takayım. Böyle olmuyor. Şimdi arkadaşlar kulaklık takacağım. Böyle olmuyor. Kuşlar böyle ötüyor cik cik. Cik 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 tayfa olurum. Ah, çık lan. Hı, sonunda buldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci bir kulaklığımızı bir takalım. Yoksa bu kuşlar bizim kulaklarımızı sağır edebilir. Sağır etmeden önce şu, şu like atma butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olma, olmayı unutmayın. Sosisli Sandviç'e de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da benim Emir kuzenimin şeyi e, kanalı, arkadaşının kanalı. Ona da abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Like atmayı da unutmayın. İki kanala da. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Ee, zombi tsunami'den mi başlasak acaba ya? Zombi tsunami'den mi başlasak la? Evet, Brawl Stars'tan direkt başlayalım işte biz. Bayağıdır Brawl Stars videosu gelmiyor. Alamaz. Arkadaşlar burada bayağıdır şey de gelmiyor, kafa topu videosu. Şimdi onu da çekeceğim. On, on, onda da oynayacağım. İlk önce bir Brawl Stars'tan başlayalım ama. Tamam. Oh. Evet arkadaşlar şimdi kulaklığı takıyorum. Başka bir odaya geldim. Kuşlar çok ses yapıyor. Taktım arkadaşlar. Filik, Filik diye birisi çağırma, çağıracakmış. Neyse çağırmayalım. Ama arkadaşlara girelim burada. Arkadaşlar demiş savaşçılar. Hangi savaşçı alsam? Ne? Brock bende dursun. Taş madeni mi oynasak yoksa şey mi oynasak? Günün adayları, günün adayları oynayalım arkadaşlar, çok iyi. Aa, e, ama ase, ama ase. Neyse. Oha, ne oldu lan, deprem oldu. Neyse. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar başlıyor. Başladı. Koş hadi koş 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 koş. Koş hadi koş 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 koş.
Koş hadi koş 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 koş.
Oh no, you didn't. Oh no, you didn't. For real?
Arkadaşlar çok kötü internet geçiliyor. Anam. Oh my god.
For real? Rock my nerve.
Havada öldürdüler lan beni. Oha.
Game on.
Şimdi bitirdim oğlum size. Gel lan buraya.
Oh no, you didn't.
Lan mesaj geliyor.
You got wrecked. Don't you? Okay, okay, you got skills. Gotta get that loot. You got wrecked. No rest for the wicked.
Arkadaşlar şu an hepsi bende. Ya şu an arkadaşlar hepsi bende. Aman ölüyorum. Ölmemem lazım. Ve arkadaşlar öldürdüm onu ve maç bitti. Ama aka asifa. Yanıyorsun. Neyse.
Rock is over. It's go time.
It's go time. Eh? Bakalım gün adaylarım. Oh be, profile varmış. Uh-oh. Arkadaşlar şu an başladık. Sanapa ne, ne diyorum ya? Neyse boşver arkadaşlar, başladık şu an. Şu an onuncu haberlerden Hatay depremi sadece kişi daha.
Let's do this.
Arkadaşlar burada Hatay'da, Gaziantep'te her yerde deprem oldu arkadaşlar. Onlara yardıma yardım göndermeyi unutmayın. Dedikten sonra ben ölüyorum.
Oh, I was lagging.
Öldüm. Ee, neden? Kaplumbağa neden?
Woo, let's go.
Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Ne oldu lan? Neyse boşver, şöyle dur.
Gotta get that loot.
Sı. Oha, ikimiz de öldük lan. What the fuck?
Let's go. Oh yeah, turning up the boombox.
Ya öldüm ya.
For real? Oh, you're so lucky. Oh no, okay, okay, you got skills. Game on. The box goes boom.
Allah. Ya oğlum ölüyorum ya. Of. Ölüyorum. Hep öldüm. Lan ne oluyor? Ananı. Ya oğlum ölüm. Ah. Na. İyi. Ben çok küçüğüm, devam et.
It's time to level up.
Neyse şöyle koyalım, burada bir şey, bir şey olmuyor ya. Şimdi A, a, ikisi de mi ya?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Neyse. Mustafa Yurt. Miko Piçi. Ay ne lan? Yanlış şey dedim. Arkadaşlar orayı saymayın. Orası bir şey değildi. Şunu biraz buraya kaldıracağım. Bunu da kaldırayım. Burayı da kaldırayım. Bunu kaldırayım. Bunu kaldırmayacağım. Burayı da kaldırmayacağım. Bunu da kaldıracağım. Bunu da kaldıracağım. Bunu da kaldıracağım. Bunu kaldıracağım. Bunu kaldıracağım. Bunu kaldıracağım. Bunu kaldıracağım. Bunu ay bunu kaldırmayacağım. Bunu kaldıracağım. Bunu kaldıracağım. Bunu da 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 kaldır. Bunu kaldırmayayım. Hepsini kaldıracağım. Sadece bir bak. Berat Pro, ben Mustafa Yurt, Ma neyse onu söylemeyeyim. İşte Emir Pro. Onlardan dur, onlar duracak sadece. Onlar dursun. Onları seviyorum. Şöyle buraya koyayım. İyi olur. Neyse. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. İyi. Başlayalım. Gün adayları mı oynasak yoksa yasak bölge oynayalım arkadaşlar. Ana. Öldük. Neyse.
Time to level up.
I'm on top of my game.
Ve kaptırılıyor.
The box goes boom. Whoa, whoa, whoa.
Biz
Don't do that. Ooh, I was lagging.
ben arkadaşlar bundan sonra ben şeye geçeceğim. Ee, neydi onun adı ya? Kafa topuna geçelim. Bence daha iyi. Brawl Stars az sıkıldım. Ben direkt intihar edeceğim. İntihar ediyorum. Haydi bismillah.
Don't do that.
Görüşürüz kardeşim.
I was lagging.
İntihar ettim. Sen de intihar et oğlum. Oh my god. Ben hiç oynamayacağım. Böyle duracağım. Aa doğru ya, error verdi ama. Eee ne oluyor lan? Aa, hmm. Selamünaleyküm. Aa öldüm ya. Niye? Aa kulaklık çıktı. Hey. İyice çıldırdım. Neden acaba? Çünkü ben bir deliyim. Öl lan. Ya öl öl öl. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor?
To level up. Oh, no, you didn't.
Ya oğlum neyse ya. Asın. Apa asi aka asi aka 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 selamünaleyküm. Oh be, profile varmış. Oh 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 oh. Oh be. Arkadaşlar Brawl Stars açık. Oha sıkıştı lan. Ekran sıkıştı. Neyse. Böyle. Ne? Şeyler oldu lan telefona. Telefona ne oldu lan? Evet. Ne? Oh, sonunda kendine gelebildi. Kafa topu. F A S A K S. İki, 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 iki. Aka aka.
Uy kaptırıyor. Ya oğlum bir git ya. Öf. Ya asta enge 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 inge inge inge. Inga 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 inga. <laughs> Ne ne diyorum oğlum ben ya? Şarjı kaç? İyi bakmamız lazım ya. Arkadaşlar ben bir kere oynayayım, videoyu keseceğim. Neden? Çünkü şarjı çok az. Yedi. Annem benim yoksa işe gidecek birazdan, yoksa beni vurur. Kafamdan vurur. O güdümlü telli yemek istemiyorum kafama, yoksa ölürüm. Bayılırım. Çünkü de güdümlü terlik çok kötü. Arkadaşlar burada anne terliğine bakmak isterse, isterseniz Havuç Kardeşler kanalımız Havuç Kardeşler arkadaş, arkadaşlar yedi abonemiz var. Herkes abone olabilir mi? Allah rızası için. Allah'ı sev sevenler abone olsunlar. Ben şimdi kestim. Arkadaşlar kafa topu açılmıyor. Ben o zaman keseyim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sosyal sandviçte aynı şeyi yapmayı unutmayın. Yorum, yorumları yazmayı da unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız video